Sevgili dostlar, Türkiye kamuoyunu 30 Aralık 2022 tarihinden bu zamana kadar meşgul eden Sinan Ateş cinayetini bu video serilerimizde, ki seri diyorum çünkü tek başına böyle bir 15 dakikaya falan sığdırılabilecek bir hadise değil. O nedenle de A'dan Z'ye Sinan Ateş cinayeti 1, 2, 3, 4, 5 diye inceleyeceğim. Burada inceleyeceğim konu zaten azmettirici olduğunu kabul eden Doğukan Çep, zaten vurduğunu itiraf eden eğer ne kadar ayaklarından vurdum diyorsa da o da ayrı bir konu. Bu Eray Özyağcı, işte taşıyan motorlu falan, bu grubu bu olayın dışında tutacağım ve mümkün olduğu kadar bu olayın içine katmayacağım. Sebebi de şu: zaten bunlar eylemlerinin belirli bir aşamasını kabul etmiş insanlar. Fakat öbür tarafta tamamen eylemleri reddeden Tolgahan Demirbaş, Emre Yüksel ve Serdar Öktem, bir de Mustafa Ensar Aykal var. O da Emniyet Teşkilatı'nın ekibinden. Başkaca insanlar da var. Bu insanlarsa biz bu işin içinde yokuz diyorlar. Peki varlar mı yoklar mı? İşte bunları savcılığın iddianamesi, hani o meşhur ek klasörleriyle beraber 25.000 sayfa denen, hiç kimseyi memnun etmeyen o iddianame ve mahkeme kayıtlarına sunulmuş resmi belgeler üzerinden sizlere anlatmaya çalışacağım. Çünkü Tolgahan Demirbaş, Emre Yüksel ve Serdar Öktem üzerinden Ülkü Ocakları ve hatta Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkanları, yöneticilerinin bu cinayetin veya silahlı çatışmanın içinde olduğunu iddia eden bir kesim var. Ve kamuoyunda da muazzam bir algı oluşturmuş vaziyetteler. Bu algı sonucunda da bir daha mahkeme bile sonuçlanmadan ve hatta mahkeme başlamadan gönüllerde, vicdanlarda mahkum edilen veya edilmeye çalışılan bir ülkücü camia var. İşte bu sebeple ben önemli gördüğüm için bu Doğukan Çep grubunu ayrı tutarak sadece ihtiyaç halinde, yani mecburen isimlerin anılması gerektiği yerler haricinde o konuya girmeden Tolgahan Demirbaş, Emre Yüksel ve Serdar Öktem'in, dolayısıyla da Ülkü Ocakları'nın bu konuyla bir alakası var mı? Tekrar ediyorum, tırnak içinde iddianameden ve mahkemeye sunulan resmi belgelerden sizlerle paylaşmak, masaya yatırmak istiyorum. Şimdi Ayşe Ateş'in iddiaları var. Ayşe Ateş öyle iddialarda bulunuyor ki mahkeme salonunda toplam 97 kişinin ismini sayıyor. Kocasının cinayetiyle ilişkisi olabileceğini ve mahkemenin araştırmasını istediğini söylediği. Bunların içinde sosyal medyada paylaşım yapan bir insandan tutun da MHP Genel Başkanı'nın Devlet Bahçeli Bey'in ismi de dahil, Ahmet Yiğit Yıldırım Bey'in ismi de dahil, hepsinin ismini geçiriyor ve hatta Ahmet Yiğit Yıldırım'a katil diyor. Yani bizim anayasamıza göre, yasalarımıza göre bir kişinin suçu kesinleşmeden o insana böyle bir cümle sarf edemezsin. Bu çok ağır bir cümledir ve hatta terör suçundan hüküm giymiş Selahattin Demirtaş'a terörist dediği için bu memlekette yargılanan birçok insan var. Fakat şu ana kadar herhangi bir işlem yapıldı mı kendi hakkında bilmiyorum. Tam 97 kişi. Ayşe Ateş bunların araştırılması, cinayetle ilgili bağlarının olup olmadığının araştırılması, var ise haklarında suç duyurusunda bulunduğuna dair Ankara 32. Ağır Ceza Mahkemesi'ne verdiği ifadede beyanda bulunuyor. Sadece bu kişilerle ilgili beyanlar değil, kurumlar da var. Onları da bunun üstüne ekleyebiliriz ki bu kurumların çalışanları var. Mesela diyor ki bu tetikçiyi İstanbul'dan Ankara'ya getiren iki tane polis memuru var, özel harekatçı. Bu polis memurlarının izinli olup olmadığı, amirlerinin bunu bildirip bildirmediği, işte korunup korunmadığı falan şeklinde oraya da araştırılmasını ve eğer böyle bir şey var ise haklarında şikayetçi olduğunu söylüyor. Yetmiyor. Yine Ayşe Ateş diyor ki olay günü, yani 30 Aralık 2022 günü sabah saatlerinde, biliyorsunuz Sinan Ateş olayı 13.35'te oldu. Sabah saatlerinde çalıştığım okulun önüne, mahkeme kayıtlarında bunlar. Zaman zaman bu şeyleri de geçireceğim. Belgeleri de videoda geçireceğim. Mahkeme kayıtlarında olan ifadesi. 30 Aralık günü sabah saatlerinde arkadaşlarım dedi ki diyor 3 tane polis otosu geldi. Bu polis otosu okulumun önünde durdu. Bu olayla bir alakası var mı yok mu araştırılmasını istiyorum. Var ise haklarında gerekli işlemin yapılmasını istiyorum. Şimdi öyle bir giriyor ki Ayşe Hanım, hem bu davanın bir an önce sonuçlanmasını bekliyor hem de bu olayın içine çok çok fazla kişi katarak. Yani bir Sinan Ateş hadisesi var. Vurulmuş, vuran ben vurdum diyor, vurduran ben vurdurdum diyor. Böyle bir ortam var. Buna rağmen Emniyet Genel Müdürlüğü'nü de, dolayısıyla da İçişleri Bakanlığı'nı da, çünkü biliyorsunuz Olcay Kılavuz'un dönemin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Bey ile fotoğrafları var idi. Hep oraya olay Olcay Kılavuz Bey'e dayayıp oradan da Süleyman Soylu'ya dayayıp aynı ABK davasındaki gibi hani MHP'yi de patlat geç, işte Bekir Bozdağ'ın adını ver, Hasan Doğan'ın adını ver diye söyleyen polis memurları var ya, hatta müdürleri var.
Bunlar biliyorsunuz kamuoyuna yansıdı, ses kayıtları da yansıdı. İşte bunların incelediği bir cinayet davasında bir taraftan onların bu hadisesi, aynı mahkeme, inceleyen aynı polisler, savcılar aynı mı bilmiyorum. Burada sizleri yanıltmak istemem. Böyle bir ortamda Ayşe Ateş olayı bütün emniyet teşkilatına ve hatta İçişleri Bakanlığı'na da yönlendirmeye çalışacak şekilde olay günü sabah saatinde, yani sabah saati dediğine göre 12'den önce, yani olaydan nereden baksanız 2-3 saat önce oraya 3 tane polis ekip otosu geldiğini bir arkadaşı söylemiş. O arkadaşının söylediğine göre mahkemede ifade ediyor. Gerçi mahkemede Sinan Ateş bir attan düşmüş, kız kardeşi bunu suikast girişimi olarak mahkemede söylüyor ve mahkememiz de gerekçeli kararında buna yer vermiş. Böyle bir durum var orada. Yani ailenin psikolojik durumuyla mı açıklayalım yoksa olayın dallandırıp budaklandırmasıyla mı açıklayalım? Halbuki olay basit. Nasıl basit? Devletin verileri var. Emniyet Teşkilatı'nın topladığı, savcılığın topladığı, mahkemenin isteyerek getirttirdiği veriler var. Nedir bu veriler? Şimdi neydi iddia? İddia şuydu. Tolgahan Demirbaş ve Ülkü Ocakları'nın bir takım yöneticileri Sinan Ateş'in adresi, ev adresini, iş adresini yasa dışı yollardan elde etti. Bu sonuçta da bu cinayeti planladı. Ortak azmettirici, yani tasarlayarak ortak azmettirici olarak Doğukan Çep'le bu cinayet veya silah çatışma sonucunda ölüm gerçekleşti. Şimdi işin özü bu. Herkese de lanse edilen bu. Peki gelinen süreçte hukukumuz diyor ki usul ve esas. Yani usul dediğimiz şey şu. Bir delilin toplanmasında mevcut kanunlara göre o delili toplamazsanız o delil tamamen geçersiz sayılır. Şöyle açıklayayım. Bir kişi hırsızlık yaptı. Onun evine girdiniz. Arama izniniz yok. Onun evinde hırsızlık mallarını yakaladınız. Mahkeme kararı yoksa acil hallerde savcılık kararıyla da yapılabiliyor bu. Orada işte bilgisayarına el koydunuz, cep telefonuna el koydunuz. Burada 24 saat içinde savcı beyin mahkemeden karar alması gerekiyor. Mahkemeye müracaat ederek karar alması gerekiyor. Diyelim ki almadı, bu delillerin hepsi çöp.